Özge, neredeydin? Ne kadar korkuttun beni, farkında mısın?
Hala açmıyor. Of, içim daraldı Mehmet. Bir şey olmamıştır değil mi?
Yok. İyi düşünelim, iyi şeyler olsun.
İnşallah rüyadandır. Mehmet mızmızlanıyor. Uykusu geldi galiba. Biz eve geçiyoruz. Size iyi eğlenceler. Ah rüya ah. Mehmet çok özür dilerim. İnan ki böyle bir şeyden haberim yoktu. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Rüyanın işgüzarlığı işte. Of, çok utanç verici.
Nihan, ben seni de ablanı da tanıyorum. Hiç açıklama yapmana gerek yok, tamam mı?
İstersen, rahatsız olduysan kalkalım. Gerçekten. Sonuçta sen böyle bir gece tasarlamamıştın. Çok özür dilerim. Gülme ya.
E gelmişken yemeğimizi yiyelim bence. Böyle güzel hazırlanmış bir hanımefendiyi geri götürmek olmaz şimdi. Bakar mısınız?
Defneciğim çalışıyorum.
Defne değil benim.
Gel gel, sana vize var. Ne yaptın?
Ne yapayım? Anneannemin yemeğini yedirdim. Uyudu şimdi.
Bir değişiklik yok değil mi?
Yok maalesef. Pınar.
Hı.
Biraz dışarıya çıkalım mı diyecektim. Ya benim çok daraldı içim.
Tamam ya. Sen çalışıyorsan ben sinemaya falan giderim.
Hayır. Ya yok, sergime çok az kaldı da.
Tamam ya, sen çalış. Benim kendimi evden atmam şart.
Gümüş. Bir dakika. Ne oluyor?
Pınar, boğuluyorum ben ya. Sanki Mehmet'i bekliyormuşum gibi oluyor. Ben Mehmet'i falan beklemek istemiyorum ki. Beklememem lazım. Hayatıma kaldığım yerden devam etmem gerekiyor.
Sen şimdi Mehmet'e inat olsun. Onu beklediğini görmesin diye mi çıkmak istiyorsun? Bak bana. Bence de hayatını yaşa. Ama kendin için yaşa Gümüş. Mehmet'e bir şeyler göstermek için değil.
Pınar, bu kolay mı sanıyorsun sen? Böyle aynı evde yaşamak. Her yerde o var. Onun kokusu var. Yapamıyorum Pınar. Yok. Kalbimi susturmaya çalışsam da en son umut ölüyor işte. Ne yapayım?
Canım benim.
Pınar.
Of canım benim ya.
Velayet için dava açılması gerekiyor mu peki?
Çeşitli koşullar var. Yalnız prosedürü hızlandırmaya çalışıyorum. Oğlum bir an önce benim soyadımı taşısın istiyorum.
Ben de. Ama bu nasıl olacak? Yani karın...
Gümüş benden ayrılmak istiyor Nihan.
Ne? Çok üzüldüm. Peki ya sen? Sen böyle bir şey istiyor musun?
Bu durumu seninle konuşmak tuhaf. Anla beni.
Biz seninle eskiden iyi arkadaş değil miydik kaptan? Öyle hatırlıyorum ben. Her şeyi ilk önce birbirimize anlatırdık. Sanki birbirimize anlatacak bir şeylerimiz olsun diye yaşardık.
O günler ne kadar yakın ve ne kadar uzak Nihan.
Biliyorum Mehmet. Keşke yeniden o günlere dönebilsek.
Senin arkadaşlığın benim için çok değerli Nihan. Sağ ol.
Ya Pınar, burası pek bize göre bir yer değil sanırım.
Niye?
Ne bileyim, çok kalabalık.
Aa, hadi Gümüş Hanım hadi. Hayatımızı yaşayalım bir gecede. Burası inan tam bize göre.
Pınar.
Aa, hadi hadi.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir geceydi.
Benim için de.
Arzu gerimizde kaldı sanırım. Biraz bekleteceğim seni, kusura bakma.
Neden bekliyorsun ki Arzu'yu?
Beni yukarı çıkarması için.
Nihan. Çok özür dilerim Nihan. Yani unuttum birden.
Üzülme. Bazen ben bile unutuyorum.
Ben çıkarsam seni. Hem uyumamışsa Mehmet'i de görürüm. Çok özledim.
Uyumuştur çoktan. Ama onun o masum haline baktıkça ben yaşadığımı hissediyorum. Sen de mutlaka görmelisin.
Teşekkür ederim. Gel bakalım. Nihan. Yapma bunu. Sakın. Sakın benden utanma.
Bize kızmadın değil mi?
Canım sıkıldı.
Ne yapayım? Sakladık öyle.
Ya. Allah'ım ya. Terbiyesiz herif. Ben tuvalete gideceğim Pınar, tamam mı?
Tamam. Alo? Sevgilim?
Neredesin sen?
Bardayız.
Barda mısınız? Kim kim?
Kim olacak? Gümüş'le ben. Kızlar gecesi yapıyoruz.
O ne demekmiş? Neredesiniz söyle bakayım. Ben geliyorum hemen.
Aa olmaz, kızlar gecesi bu.
Ben anlamam öyle kızlar erkekler gecesi falan. Benim karım bu saatte tek başına barda olamaz.
Allah Allah. Aman hiç çekemem bu maço ayaklarını.
Pınar beni delirtme. Çabuk söyle neredesiniz?
Bu tavrından sonra hayatta söylemem.
Ya... İnanmıyorum ya.
Merhaba, tanışabilir miyiz? Arkadaş olsak diyorum.
Ya kardeşim manyak mısın sen?
Çok eğleniriz birlikte.
Evliyim ben kardeşim, evliyim. Terbiyesiz herif.
Ne biçim kocaymış o? Seni tek başına bara göndermiş. Güzelim.
Hadi.
Ne oldu?
Hemen gidiyoruz buradan.
Onur seni de aradı değil mi?
Hayır, Onur filan aramadı. Hadi gidiyoruz. Pınar yürü.
Tamam geliyorum bir dakika.
Yani abla bunun hesabını vereceksin. Beni rezil ettin. Ne var? Ne güzel baş başa yemek yemişsiniz.